Evet arkadaşlar, bugün Nintendo Switch ve Nintendo Switch Lite'ın sistem özelliklerini konuşacağız arkadaşlar. İlk önce hızlı başlayalım. Nintendo Switch'in donanım ve yazılım şeyini okuyalım. Depolama kapasitesi 32 arkadaşlar. Şuradaki destek ayağını arkadaşlar şöyle size detaylı göstereyim hemen. Yeniden. Şöyle arkadaşlar bir yer bulunuyor. 32'yi bir tane sim kartıyla ben arttırdım. 400 GB'lık sim kartıyla. Yani hafıza kartıyla. İkinci özelliği depolama türü flash. Üçüncü özelliği işletim sistemi Switch OS arkadaşlar. Dördüncü özelliği de işlemci ARM Cortex A57 arkadaşlar. Beşinci özelliği de arkadaşlar işlemci frekansı 1.0 GHz. Altıncı özellik de çekirdek sayısı 8. arkadaşlar. 9 olarak da sanırım 9 oldu. Aynen. Grafik işlemcisi Nvidia Tegra X1 arkadaşlar. Son özelliği de arkadaşlar grafik işleme gücü 1 arkadaşlar. Ve arkadaşlar Nintendo Switch Lite ile şimdi konuşalım. Bu Nintendo Switch de arkadaşlar. Zaten şuraya da resmi koyarım. Bu bunun şeyiydi diye. Ve Nintendo Switch Lite'e geçtik arkadaşlar. Nintendo Switch Lite daha küçük, zaten Lite deniyor. Neyse. Ekran çözünürlüğü arkadaşlar 1280 çarpı 720 piksel arkadaşlar. Dokunmatik ekran var. USB bağlantı noktası var. Bluetooth da var arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar dokunmatik mi Nintendo Switch? Evet, dokunmatik. Şöyle gösterebilirim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu da dokunmatik yani. Yazmayı unutmuşlar. Wi-Fi'ler yine standart arkadaşlar. Normal 5 diş ya da 4 diş çeken şeyler kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Şimdi ben montajlamaya geçeyim. O zaman bay bay.